altmış altı yaşında bir emekli yolda cüzdanını düşürdü. O kara kara düşünürken aslında cüzdanı emin ellerdeydi.
Para, cüzdanı açmadık. Polise verdik.
Kaç para? Paranı say. Parayı saymam. Şurada duruyorsa, şurada duruyorsa.
Topu topu beş yüz lirası vardı. Hepsi de oradaydı. Kaybettiği parasını bulana iyilik yapmak istedi ama bir teşekkür de yetti.
Cüzdanını bulan teşekkür edeceğim vatandaşıma.
Ben de sana teşekkür ederim. Estağfurullah.
Fazla bir param yoktu, bir yerde de bulun.
Vatandaşlık görevini yaptık.
Oldu.
Kahramanmaraş'ta emekli Hasan Karagöz'ün düşürdüğü cüzdanı Mehmet Aslaner buldu, polise koştu.
Bulduk cüzdanı, arasını bile açmadık. Getirdik memur beye teslim ettik. Paraların orada abi. Biz
Tamam, tamam abi, tamam. Ya düşürdüm de arabanın içinde belledim ben.
Kaybeden de bulan da mütevazıydı. İkisi de unutanlara hem insanlığı hem de iyiliği hatırlattı.